Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama Minecraft'ta şöyle bir şey yapacağız. Minecraft'ta ayarlara göre neleri daha rahat yaparsınız onları ölçeceğiz. Yani şöyle diyeyim. Şimdi bir ayar yapalım. Mesela şu ortadaki bizim normalde oyunu oynadığımız ayar bu ayar, tamam mı? Bu ayarla yapabileceğiniz en rahat M L G mi, yol yapımı mı? Veya bu üç üç parmak diyebiliriz biz buna. Bu bunda neler yapar daha rahat yapabiliriz veya bununla neleri daha rahat yapabiliriz. Bunları göstereceğiz. Önce oyuna ilk başladığımız ayarla oynayacağız. Şimdi ya ben şu yaratıklar bir ölsün. Oğlum ananı satayım, çüş. Aptal öldü. Ben bir kill S E yapayım yine. Kill S E. Herkes ölsün abi. Ölmeyenler var. Gelmeyin abi. Çüş ya. Neyse şimdi. Hı, bak. O çok kişi ölmüş. Neyse. Şimdi şuradan çıktığımıza göre iki parmak ayarla öncelikle bir M L G deneyeceğiz. Burada değil, bir şey var. Rahatça M L G'mizi yaptık. Bir kez daha yapalım. Dur bir dakika. Şunu ben bu haritayı normalde bir şeyleri öğrenmek için falan rastgele yazmıştım. Bir şeyler. Evet. Ya oğlum. Sen gıcık mısın lan? Neyse. Evet, deneyelim. Olmadı. Olmuyor bak, yapamıyorum. Bu ayara alışık değilim. En yukarıdan atlayacağım böyle. Böyle var ki üzerimizde. Hmm. Şuradan atlasak yok. En üstten atlayalım işte. Hmm. Ya ben yapamadım. Durun. Olmadı bak, yapılmıyor. Neyse yapabiliyoruz aslında. Ben alışık olmadığım için bu ayar, ben bayağıdır oynamıyorum bu ayarla. Hatta hiç bile diyebiliriz. Hiç oynamıyorum bile diyebiliriz. Neyse ya bu ayarla bunu M L G yapabiliyorsunuz. Sen git buradan. Ama olmasana var ya, öldürürüm ha yaşa. Öldük. Biz öldük. Öldürdük dedik, biz öldük. Hayır. Ölmekten kurtuldum. <laughs> Bakın şimdi. Suyu koy. Bu arada yanıma bu kadar yemek almamın nedeni acıkıyor karakter. Yani bu yüzden. Şunları al. Yukarı çık. En yukarıdan deneyeceğiz.
Şimdi şuradan deneyelim. Birazcık geri yapayım ki şey olsun. üç blok yeter herhalde. Gördüğümüz olduğunuz gibi çok rahat yapabiliyorum. Hatta şöyle yapalım. Yani çok rahat yapabiliyorsunuz yolu. Biraz rahat değil fakat ama yapabiliyorsunuz. Bu ayarın güzel bir yanı ise şu. Yani hemen hızlıca mesela şuraya bakıyorum. Mesela şuraya bakıyorum. Bak olmadı ama hani size şöyle göstereyim. Gel agam sen. Mesela şuraya bakıyorum, buna vurabiliyorum. Şuraya bakarken başka bir yerlere dokunabiliyorsunuz. Hemen hızlıca. Böyle bir özelliği var. Bu böyleydi. Evet. Şimdi şuraya gelelim. Şimdi geldi ikinci ayarımıza. İkinci ayarımız ise üç parmak diyebileceğimiz bir şey. Evet, ikinci ayarımızı da alalım. Dur dakika, dikey y ekseni falan bir şey vardı. Onu açtım herhalde yanlışlıkla. Kapat. Heh. Tamam. Umarım bu arada benim sesim size gelebiliyordu. Bu da böyle bir ayar. Görmüş olduğunuz gibi. Yemek yiyeyim. Şöyle çıkalım yukarı. M L G yapacağız. T e, M L G diyorum. Önce M e, doğru. Önce M L G yapacağız. Sonra da yol yapacağız. M L G'den başlayalım. Ben, ben ilk parmakla yapamıyorum. Birazdan sondaki ayarı size göstereceğim. Şuradan şöyle M L G yapabilir miyiz? Oğlum bak siktirin lan. Oğlum bak sinirim bozuluyor ya. Ben sizi öldürüyorum öldürüyorum geliyorlar. Öldürüyorum öldürüyorum geliyorlar Allah'ın belaları. İki tane slash'ı ne yapacağım? Evet. Öl lan. Yeter ya. İçim rahatladı var ya. Tabii şu an ekran dolu. Her şey var mı? Neyse şuradan hemen bak yine geldi. Beni rahat bırakın. Rahat bırakın beni. Onlar, onlar hasar yiyor lan nedense. Neyse biraz yukarı gideyim, orada yapayım. Neyse yapalım işte şuradan. Yapabiliyorsunuz. Aslında yapılıyor da ben yapamıyorum. Benim hatam. Yoksa normalde bu ayarla da M L G yapabiliyorsunuz. Geldik şimdi yol yapımına. Ben e, sondaki ayarla üf. Oğlum bak lan. Eşkıya mısınız oğlum siz? Hayırdır?
Şöyle üç blok. Şöyle de koyayım kaç. Yes. Dur. Şurada koy. Ha. bir, iki, üç. Evet, bunu da görmüş olduğunuz gibi çok rahat yaptık. Şimdi geldik son ayarımıza. Bu ayar gerçekten rahat bir şey ama kro ortada cross olduğu için biraz zorlanabiliyoruz. Böyle bir ayar. Ya şu eylem düğmesi ne işe yarıyor? Y ekseni, M ekseni falan. Eylem düğmesiymiş. Ayar gelmedi değil mi? <laughs> Ya. Net gelmedi var ya. He, eylem. Bunlar bu işe yaramış. Pardon pardon. <laughs> Şimdi geldik M L G'ye. Bakın bu ayarın güzel bir yanı var. Şimdi şurada size nasıl göstereyim biliyorum. Eğer ortada mobizen işareti gözüküyorsa şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane cross gibi ortadaki yani cross var, ona benzer bir tane tuş var. Buna siz basılı bu etkileşim blok koyma. Buna basılı tutarsınız. Mesela bak havadayım. Şimdi o şeye dikkat edip basılı tutarak M L G yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi bu ayarın şöyle bir şey var. Bakın. Basılı tutunca her şeyi hızlıca yapıyor. Şuradan suyu alayım bir. Tamam, suyu aldım. Bakın easy. Görmüş olduğunuz gibi çok hızlı tak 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 yapabiliyor. Oğlum bak git lan. Haydır oğlum, ben fakir. <laughs> Barışlar, normalde oyundaki ismim Fakir, öylesine koydum fakat aklımda bir şey var. Acaba kanalın ismini de Fakir koyabilirim belki. Dur bu tarafa yapmayalım. Şu tarafa yeterli olur. Şimdi bakın. Şurada şöyle bir şey yapmanız lazım. Ee, o artık bakın bu arada şunu söyleyeyim. Şu kılıç işaretine benzer blok kırıyor. Ve hasar veriyorsunuz. Hasar verme ve blok kırma yarıyor. Bakın şu cross var ya, cross. Cross'a benzer. Biz ona dokunma diyelim. Bakın bunu şöyle tutuyorsunuz. Bir kere basıyorsunuz, ikincisinde aşağı çekiyorsunuz ki blok hızlı koyabilelim. Şimdi hızlı koşmaya çalışalım. Bir, iki, bakın böyle yapacaksınız. Birincisini dokundunuz, hızlı yapacaksınız. Birincisine dokundunuz, ikincisini doku basılı tutup aşağı çekeceksiniz ve blok koyacaksınız. Ana bildi, bilmem anlatabildim mi? Yemek yeyin. Şimdi bakın şöyle.
Görmüş olduğunuz gibi. Bir de zıplama tuşuna bastık mı? Bu da jump bridge işte. Jump bridge. Ananız olmadı ama. Bir de küfür ettim biraz belki ama. Bilmiyorum. Ama bilmem anlatabildim ben. Ee, bu ayarla çoğu şey yapabiliyorsunuz. Ben şunu arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bedrock oyun, Bedrock'ı çok iyi bilen arkadaşlarımız varsa, yani M L G'de kral, M L G'yi Bedrock'ta çok iyi yapanlarımız varsa bir şey sormak istiyorum. Acaba şu san, sandık diyorum işte, teknelerle M L G yapılıyor mu? Yapılıyorsa söyleyin vallahi, bir yapı yapılıyor mu yapılmıyor mu bileyim ya, yapamıyorum ki ben. Şöyle aşağı inelim. Fakat atla yapabiliyorum. At zaten kolay bir şey. Bakın. Olmuyor. Neyse arkadaşlar. Umarım video beğenmişsiniz. Ben o sırada bunlarla dövüşeyim. Umarım video beğenmişsinizdir. Ya ama like atmayı unutmayın.